Mecbur ilaç, tedavi, tedavi.
İlaç borcunu gel.
Tamam ya, Allah kabul etsin ya.
Şaheste teyzem bize de dua edersin.
Yeterim ya.
Al bunu, ilaç, ilaç eczaneye olan borcunu öde.
Tamam. Veririm, Allah kabul etsin. Sağ olsun ha.
Amin.
Sağ olsun.
Sen onu ilaca ver. Bunu da harçlık yap.
Tamam ya, Allah kabul etsin. Sağ olun, Allah razı olsun ya.
Ayrıyeten hadi. Dolapta bir şey mi kalmadı?
Dolapta boş.
Boş.
Zeytin yok, peynir yok, yumurta yok, hiçbir şey yok. Domates yok, pazara gideceğim, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok dolapta.
Para da yok, doğru.
Tamam tamam. Otur otur otur. Tamam otur, ben biliyorum. Ben biliyorum seni zaten. Al bunu.
Ha.
Pazardan bir şeyler al kendine. Tamam mı kardeş?
Ha, ha.
Hadi. Senin çocuğun maması geliyor. Mama geliyor şimdi.
Allah.
Tamam mı? Bak bu da size sizin kullanacağınız şekilde harçlık.
Neyse hayırlısı. Hem
Lazım olan ihtiyaçlarınızı alacağım. Bezi tamamladık. Tamam mı?
ee, dur bir bakayım ben bir araba bakayım rapora.
Mama da geliyor. Şimdi geliyor. Bekle, şimdi gelecek arkadaş getiriyor. Bundan da başka ihtiyaçlarını gör.
Ya bu araba elli tane arabaya bakıyor arkadaş.
Hah. Tamam kardeş.
Ben İsmail abi gönderdi.
He. Buyur abla.
Yiyecek veriyorlar, ekmek veriyorlar diye.
Nerede oturuyorsun sen? He?
Sorun da İsmail abi.
Burada ileride mi oturuyorsun? He. Tamam. Kocan öldü mü?
Kanser yaptı.
Kanser mi? Emekliliğiniz var mı?
Yok.
Emekliliğiniz de yok. Devletten yardım alıyorsunuz mu?
Devlete şey yaptım da işte. Biraz da vermiyor. sekiz yüz veriyor. Bazı yiyecek veriyorlar.
sekiz yüz lira aylık, aylık mı sekiz yüz? E sekiz yüz neye yetecek ya?
Ya oğlu da yardım ediyor işte kiracıları. İsmail abi bazı yardım da İsmail abimize.
Kocan, kocan da kanser öyle mi? Allah şifalar versin abla ya. Türkan gel şunu. Sana ben şimdi biraz para vereyim. Abi parayı al şimdilik.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bu mutfak eksikleriniz falan varsa onları halledersiniz. Ekmeğe de günlük gelebilir mi her gün ekmek buraya? Her gün gel buraya. Her gün sana ekmeğini versinler. Buradan da ihtiyaçlarını yağ, şeker, ıvır zıvır ne çıkarsa sana da versinler. Bu elbiselerden de ihtiyacın varsa bak burada elbise de var.
Ya, elbise getirdi İsmail abi bayağı.
Tamam işte biz veriyor götürüyoruz sağa sola da İsmail abi. Yani sen bilgin olsun, buradan da alabilirsin bunları.
Tamam sağ ol, Allah razı olsun.
Senden de ablam. Ye kızım ye ye.
Sen de bunu anlaştık yap. Ye Hasan emmim ye. Bir dakika, bir dakika. Şeker kaç lira şeker? Emine. Şeker kaç lira?
Beş kilo kaç lira?
Ben sana bunu da vereyim. Sen kendine şeker de alıyorsun. Bir dakika bekle.
Ay Allah bin kere senden razı olsun babam benim.
Cümlemizden bu arkadaşımızın da bu paraları al, ufak tefek ihtiyacını gör. Bu arkadaşımızın da, bunun da kocası şizofren.
Allah bin kere razı.
Kendisi böyle evi çocuklarını geçindirmeye çalışıyor. Durum böyle işte.
Allah kabul etsin.
He. Bu uzaklardan bir teyzemiz, benim asker arkadaşım Tombiş'im göndermişti.
Uy Allah bin kere razı olsun.
Onu dağıtıyorum. Bugün bugün gelen bakıyorum, dinliyorum.
Ay Allah bin kere razı olsun.
Kime, kime denk gelirse veriyorum.
Teşekkür ederiz.
Hasan emmi ekmek mi alacaksın? Bir tane de Hasan emmiye ver. Bu bayan kardeşimiz de, kızımız da uzun zamandır yanımızda. Bunun Ceyhan'da kimsesi yok. Bir tane kızı var. Bugünlerde de zaten ev kirası falan var. Biraz para topluyorduk. Şu iki bin lirayı alıyorsun.
Allah kabul etsin.
Tamam mı? Asker arkadaşıma. Annesinin adı neydi Hülya?
Şaheste.
He?
Şaheste.
Şah?
Şaheste.
Şahese mi?
Şaheste.
Şaheste, Şaheste. Ya ben Hakan görüyorum değil mi? Yaşlanmışım ben kardeş. Ama bu benim hanım bak.
Merhabalar.
O biliyor, sana anlata anlata tanıdı yani.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Bu da bizim gariplerimizden. Ev temizliğine gider zavallım. İki çocuğu var. Başka da kimsesi yok burada.
Allah kabul etsin abi. Allah razı olsun.
Al sen de o parayı e, dua et inşallah. Bu da bizim kanser tedavisi gören gene bayanlarımızdan. Şu parayı al. Güle güle kullan. Sen de bunu al. Şu üsttekini al, kullan. Güle güle kullan. Ya şunu da kafana göre onu da sen işte bir şey, orada eksikler varsa onları kullan. Nahaçlık yap bunu.
Sağ ol.
Ye kızım ye ye. Sen de bunu anlaştık yap. Ye Hasan emmim ye.
Satmıyorlar burada Yurdagül abla. Bunun hayır yeri burası.
Bu da sana açlık olsun Hasan emmi. İçimden geldi vallahi yani bak bak bu, bu kıyamı unutma Hasan emmi ha. Hı. Hı. Bu da benim Hasan emmim.